Merhaba arkadaşlar. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun.
Aldığımız eğitim esasında sahada bizim işimize yarayacak. Belki de bazen bizi hayatta tutacak, hayata tutunmamıza sebebiyet verecek kadar önemli. Bazen bir an gelir, o an kurtuluşumuza, hayatta kalmamıza sebep olur. İşte burada tüm detaylarıyla Polis Akademisi tarafından bu zorlu şartlarda nasıl çalışılır onun eğitimini aldık. Eğitim esasında muadilleriyle kıyaslandığında çok ileri düzey bir eğitim. Biraz önce görüntülerini gördük. Helikopterden indiniz, gaz yediniz, tomalardan sular sıkıldı. Bütün bunlar dünyada eşi benzeri olmayan bir eğitim prosesi. Ben öncelikle bu eğitimi gerçekleştiren Polis Akademimize çok teşekkür ediyorum. Muadilleriyle kıyaslanamayacak ciddiyette bir eğitim ve beni ziyarete gelen hemen hemen tüm ülkelerin büyükelçileri bu eğitimimizi merak ediyor. Kendi ülkelerinden insanları, gazetecileri bu eğitimi almaya teşvik ediyorlar. Dolayısıyla bu eğitimin önemi her geçen gün biraz daha büyüyor. Değerli arkadaşlar, bakın Suriye'de Mart 2011'den 3 Mayıs 2020'ye kadar geçen sürede Beşar Esed rejimi tarafından ve aynı şekilde İran destekli terörist gruplar tarafından tam 551 medya mensubu gazeteci arkadaşımız öldürüldü. Kimileri direkt hedef alındı, kimilerinin yanında bir bomba patladı, kimi de o süreç içerisinde çapraz ateşin arasında kaldı. 551 gazeteci arkadaşımız bugün aramızda değil, o bölgede görev yapan. Yine hava saldırılarında aynı şekilde 22 gazeteci hayatını kaybetti. Terör örgütü DAEŞ'in saldırılarında toplam 64 basın mensubu hayatını kaybetti. PKK-YPG saldırılarında 33 basın mensubu hayatını kaybetti.
Yani Suriye İç Savaşı'nda bugüne kadar toplam 707 gazeteci doğrudan veya dolaylı olarak hayatını kaybetti. Şu an bölgede tutsak durumda olan 422 medya mensubu var. Bunlar çeşitli grupların maalesef eline düşmüşler. Sahada
Polis Akademimiz, Anadolu Ajansı ve Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı ortaklığında düzenlenen 18. Dönem Savaş Muhabirliği Eğitimi Sertifika Programı'na hoş geldiniz diyor. Ben de sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün düzenlediğimiz program vesilesiyle iki devlet bir millet anlayışı doğrultusunda her alanda işbirliğimizi güçlendirdiğimiz dost ve kardeş ülke Azerbaycan'da görev yapan 22 medya temsilcisini misafir ediyoruz. Güvenliğin sağlanması ve korunması kadar olağanüstü şartlarda bilgilendirme açısından güvenliğin sağlanma sürecinin doğru yönetilmesi de hiç şüphesiz çok büyük önem taşıyor. Sahada kazanılan başarıların kara propaganda ve kirli algıyla gölgelenmesine izin vermemek için kamuoyuna dönük bilgilendirme sürecinde hiç şüphesiz ki en kilit rol medya, siz medya mensuplarına düşmektedir. Sadece savaş ve kriz anlarında değil, orman yangını, sel ve deprem gibi doğal afetlerde de muhabirler hiç şüphesiz canları pahasına kamuoyunu bilgilendirmeyle mükellefler. Bu nedenle dünyaya gerçeğin anlatılmasında çok önemli bir görevi ifa eden sizler bu eğitimlerle sadece savaş muhabirliği değil, zor şartlar altında hayatta kalma eğitimi de aldınız. Olağanüstü durumlarda medya kuruluşlarında görev yapan basın mensuplarının bu işi nasıl icra ettikleri, kendi güvenliklerini nasıl sağlayacakları, doğru ve nitelikli haberin dünyaya nasıl aktarılması gerektiği hususlarında bilgi ve deneyimlerde paylaşılmıştır. Habercilikten kişisel güvenliğe, savaş hukukundan ilk yardıma, ileri sürüş tekniklerinden suda hayatta kalmaya, kimyasal ve biyolojik saldırılardan olağanüstü durumlarda medya yönetimine kadar 26 ayrı başlıkta 399 personele eğitim verilmiş ve eğitimin sonunda katılımcılar uluslararası arenada geçerliliği olan savaş muhabirliği sertifikası almaya hak kazanmışlardır. Eğitimler
Qürurluyuq, belə çətin, zorlu bir eğitimi başa vurduğumuz üçün qürurluyuq. Çox yararlı oldu. Düşünürəm ki, bundan sonra savaş meydanında ümid edirəm ki, həmişə yaxşı hadisələr baş versin, amma belə bir şeylər yenidən təkrarlanarsa biz daha təcrübəli yollanacağıq artıq ora. Belə.
Türkiye-Azerbaycan ilişkileri hakkında da kısa bir yorum alabilir miyiz?
Türkiyə-Azərbaycan ilişkiləri hər zaman çox gözəl olub. Bu təxminən bir il bundan əvvəl olan Qarabağ Savaşı yenidən göstərdi necə sıx qardaşlığımız olduğunu və hər zaman, hər yaxşı gündə də, pis gündə də biz bilirik ki, qardaşlığımız davam eləyəcək, hər zaman bir-birimizin yanında olacağıq. Mən təşəkkür edirəm, çox sağ olun.